Bana en çok sorulan ve videosunu en çok yapmam istenilen konuların başında VPN geliyor. Şimdi bugün VPN konusunu inceleyeceğiz. Şimdi bir ayar yapmayacağız belki ama konuyu lütfen çok iyi dinleyin. Çünkü VPN'in gerçek yüzünü, ne olduğunu anlayalım ve en az zararla nasıl kurtuluruz bunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar, VPN dediğiniz şey aslında bir casusu başka bir casusla değiştirmenizdir. İnternet servis sağlayıcısını açtığınızda tüm trafiğinizi kontrol eden bir yapının içinde oluyorsunuz. Siz de bundan çıkmak istiyorsunuz. Mesela Türk Telekom artık seni görmeyecek, ben VPN'i açtım diye seviniyorsun ama daha kötüsü bu sefer başka birileri seni izlemeye başlıyorlar. Bu bedava VPN kullanan herkesin verisi şu an bir yerlerde paketlenmiş halde satılıyor. Bu konuda başka videolarım da vardı. Hatırlarsanız Google'la ilgili yapmış olduğumuz bir video var. Burada reklam verisi olarak bizi nasıl bir mal haline getirip sattıklarını işlemiştik. Şimdi bugün VPN yalanını bitirelim istiyorum. Ve mecbur kalırsanız, kullanmak zorunda kalırsanız da en az kirli olan hangisi ise onu kullanalım, ona bir bakalım istiyorum. Öncelikle kanıt sunmak istiyorum size. Bu VPN sitelerinden bir tanesinin protokolü. Burayı okuyabilirsiniz. Burada ne söylüyor? Ben size kısaca söyleyeyim. Biz kayıt tutmuyoruz diyor. Böyle bir güvence vermeye çalışıyor. Tabii inanırsınız. Şimdi bu bir güvence değil, bu bir reklam sloganıdır aslında. Gerçek dünyada neler olur? Mahkeme kapıya dayandı, tutmuyoruz dedikleri bu bütün verileri saniyeler içinde teslim ederler. Bunu defalarca görülmüştür. Belgeleriyle, kanıtlarıyla, ispatlarıyla da bu mevcut. İnternette araştırarak da bulabilirsiniz. Özellikle Hong Kong veya Çin menşeli ücretsiz VPN'ler tamamen tehlikeli. Trafiğini şifrelemekle bile uğraşmıyor adamlar. Doğrudan analiz ediyor, sonra paketliyor, sonra da satıyor. VPN bir kalkan değildir. VPN sadece trafiğin yönünü değiştirir. Ama o tünelin ucunda kimin beklediğini asla bilmiyorsun. Şimdi şöyle düşünün. Aylık 500 bin artık nasıl bir maliyet yapıyorsa bir firma var karşınızda ve diyorsunuz ki bana bu sunucu masraflarınızı siz ödeyin, bedavaya bana bunu kullandırın. Yani kimse kimseye hayrına sınırsız bir şekilde bu internet kullanma hakkını vermez. Ücretsiz VPN uygulamaları kurduğunuz zaman sizden rehberinize ile erişmek ister. Özellikle cep telefonlarında bunu yapar. Fotoğraflarınıza bakmak ister. Konumunuza bakmak ister. Ya bunlara niye bakma ihtiyacı duyuyorsun? Sen benim rehberime bakıp ne yapacaksın? Benim fotoğraflarımla ne işin var senin? Konumumla ne alakan var senin? Niye bakmak istiyorsun bunlara? Çünkü artık sen bir ürün haline geldin ve seni artık incelemek istiyorsun. Bu üründen bir verilerini almak istiyor. Sen şifreli tüneldeyim diye sevinirken onlar tünel içerisinden paketlerini açıyor, içine reklamını koyuyor, profilini çıkartıyor, her şeyini yapıyor. Yani sen adresinizi gizledik, başka bir ülke üzerinden gidiyoruz, başka bir yer üzerinden gidiyoruz diye beklerken Halbuki başkalarının üzerine datalarını serpe serpe onlara malzeme vere vere gidiyorsun. Şimdi biz bu peki durumda ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Birinci kural. Ücretsiz VPN'lerinizi bilgisayarınızdan silin. Bakın, telefonunuzdan silin. Bunlar bir aracı değil. Bunlar bir parazit. Daha evvel de diğer videolarımızda da söyledik. Artık virüsler gitti. Yerine çeşitli şeyler geldi. Online olarak yüklenen dosyalar, benzeri şeyler geldi. Bu şekilde artık sizin datalarınızı kendi elinizle veriyorsunuz. Adamlar çalmakla bile uğraşmıyorlar. Sen götürüyorsun, teslim ediyorsun. VPN'de de öyle. Adam senin bütün telefonuna, adresine, rehberine, konumuna, ıvırına, zıvırına, her şeyine ulaşıyor. Daha ne yapsın ki? Daha virüse ne ihtiyacı var? Şimdi birincisi olarak bu ücretsizleri kaldıralım. Ücretliler nispeten daha iyidir ama onlara da ne kadar güvenilir o da ayrı bir şey. Şimdi internet servis sağlayıcısını açarken bu sefer tüm trafiğimizi düşmanımızın eline, yani virüslere veya tanımadığımız insanlara vermekten bir öncelikle bir kurtulalım arkadaşlar. Şimdi ikinci kurala geliyoruz. Sadece açık kaynak istemcisi olan ve bağımsız denetim geçmişi olan şirketlere bakın. Ne demek bu açık kaynak? Herkesin içine girebileceği, kodlarını inceleyebileceği, bir yere bilgi sızdıran kod var mı yok mu inceleyebileceği, gelişimine katkıda bulunabileceği şeyleri, sitelere bakın. O programları inceleyin. Ve bu şirketlerin bağımsız denetimden geçip geçmediğini kontrol edin. Bunlar nasıl anlayacaksınız? Bunlar politikalarında zaten yazıyor. Ekrandaki gibi bir politikada bakabilirsiniz. Şimdi peki ne kullanacağız? Yani yok mu bunların temizi? Aslında var. Şimdi söyleyeceğim ama bunu bir reklam olarak almayın. Ben buradan dediğim gibi para kazanmıyorum. Reklam da yapmıyorum. Hiç kimseyle de bir anlaşmam yok. Sadece kendi kullandığım, kullanmak zorunda olduğumda kullandığım bir şey olarak şunu tavsiye edebilirim. Proton VPN var. Proton VPN ücretsiz kullanma hakkı tanıyor. İsviçre merkezli bir firmadır bu. Mahkeme kayıtları nispeten şeffaftır. En azından ne yaptığını açıklıyor gibi görünüyor. Hani bakın bu VPN'lerin hiçbirine ben güvenlidir demem, diyemem. Açıkçası güvenli olduğuna inanmıyorum. Onun haricinde Windscribe var. Bu da aylık 10 GB gibi bir şey tanımlıyor ama kısa işleriniz için yeterlidir. Açık sözlülük bir politikası var. Şeffaf bir yapısı olduğunu söylüyorlar. Ama dediğim gibi altyapısından ne çıkar Allah bilir. Hani çok da aşırı böyle güveneceğim bir şey değil. Şimdi dördüncüsü ve en kritik kural. Arkadaşlar VPN'inizi sürekli açık tutmayın.
Kafe, havaalanı, halka açık Wi-Fi'lerde sadece bunu kullanın. Çünkü etrafta görüyorsunuz bu Wi-Fi'lerin halka açık alanlarında bayağı bir data hırsızlığı bilmem ne benzeri şeyler olabiliyor. Oralarda VPN'i kullanın. Nispeten dışarıdakine göre daha güvenli olacağı için size bir kalkan sağlar. O da dediğim gibi böyle açık kodlu olanlardan, denetimden geçmiş olanlardan vesaire vesaire. Onun haricinde zaten kullanmayın. Bankacılık işlemlerinizde, ıvırınızda, zıvırınızda hani zinhar diyeyim kullanmayın. Çünkü gerçekten tehlikeli bir tünele giriyorsunuz. Karşı tarafta ne olduğunu bilmeden kullanıyorsunuz. Evdeki internetinizde bunu kullanmayın. Şunu unutmayın. Dijital dünyada %100 gizlilik diye bir şey yoktur. Yani bunu birçok şeyin diğer videolarımı lütfen izleyin. Orada Google'un falan verilerimizi nasıl tuttuğunu, Windows'un bir tarafını kapattığımızda Chrome'dan nasıl data çıktığını, Chrome'u kapatırsak başka bir yerden nasıl çıktığını, her şeyi kapatırsak Metaverse'de falan nasıl saklandığını, bunların hepsini ufak örneklerle işledik. Yani %100 gizlilik diye bir şey yok. Ama illaki dışarı çıkman gerekiyorsa mümkün olan en güvenilir yolla çıkmaya çalışın. Yani izinizi kaybettirme çabasında bulunmayın. Sonuçta bulunamayacağınız, gizli bir şekilde gizlenme şansınız maalesef yok. Bunun haricinde fazla açıkça söyleyecek bir şey yok. Yani bunun bir virüs olduğunu hepimiz artık anlayalım. Yani virüs dediğim virüs gibi ilk yapan bir şey olduğunu anlayalım. Burada iş yaparken lütfen dikkatli olun. Tekrar ediyorum, %100 güvenli bir şey yok. Halka açık siteler haricindeki bu kafe, havaalanı gibi yerler haricinde mümkün olduğunca kullanmayın. Bunun haricinde de arkadaşlar kanalımı beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Özellikle beğeniler ve yorumlar YouTube algoritması için çok önemli ve kanalımızın yükselip daha fazla insana ulaşması için yardımda bulunmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videosunu çekmek istediğim mi, videosunu çekmemi istediğiniz başka konular varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten bunları okuyor ve zaman içinde de bunların videosunu çekmeye çalışıyorum. Şimdiden teşekkürler.